Hepinize merhaba gençler. Bildiğiniz üzere ben askere gidiyorum. Onun için askere giderken kullanacağım, götüreceğim, buradan götüreceğim eşyalar almıştım. Instagram'da paylaştım geçen. Ee, onun üzerine birkaç arkadaşımız aldığın ürünleri videosunu çek, biz de ona göre giderken alalım demişti arkadaşlar. Ondan dolayı bu videoyu çekiyorum. Ee, inşallah video görüntüsü güzeldir. Biraz kısa sürebilir çünkü hızlıca anlatıp geçelim. Boşuna uzatmayalım gençler. İlk aldığımız malzeme bir, yani şu şekilde atlet aldım gençler. Normal atlet, bunun bu askılı atlet diye geçiyor. Bunun şeyi de vardı. Kısa kollu tipinde, bu üzerimizdeki tipinde de vardı. Ama ben yazın gideceğim için gençler bundan aldım. Bundan altı adet aldım. Orada da iki adet verecekler gençler bundan. Onu da söylemiş olayım. Benim bu aldığım eşyalar gençler bir aylık e, acemilikte kullanacağım eşyalar. Usta birliğine giderken de buradan ekstra eşyalar götüreceğim. Bunlar sadece acemilik için götürüyorum. Çünkü acemilikte duyduğum kadarıyla yani fazla kıyafetlerimizi yıkayamıyormuşuz. Zaten otuz gün. Ee, bu arada Manisa birinci Komando Tugayı çıktı gençler. Allah nasip ederse buraya da koyayım neresi çıktığını. İnşallah da yirmi altı Temmuz'da, yani bu videoyu zaten şu an yirmi üçünde çekiyorum. yirmi altısında sevk belgemi dolduracağım. Ondan sonra Covid on dokuz testim olduktan sonra negatif çıkarsa Allah nasip ederse Temmuz'da askere gidiyorum. Tam günün belli olduğunda kanalımdan duyururum. İkinci aldığım ürüne geçelim arkadaşlar. Boxer gençler. Bu boxer'ın bir özelliği var. Gördüğünüz gibi gençler cepli. Bu e, kartımızı falan bunun içine koyuyoruz gece yatarken. Yani askeriyede illaki ürününüz çalınıyor gençler. Abimin ayakkabısı çalınmıştı. Şaka gibi buradaki sivil hayattaki kullandığı ayakkabısı çalınmıştı. Orada botlarınız falan, yani çalınacak ürününüz çok oluyor gençler. Usta askerler ya da oradaki acemiler ve yırtılan pırtılan oldu mu çalıyorlarmış gençler. Bunu da herkes duymuştur. Ondan dolayı paramız falan çalınmasın diye e, şey fermuarlı aldık. Orada verecekleri normal boxer olacak gençler. Ama lastikli gençler belli, onu da söyleyeyim, lastikli de. Üçüncü eşyamıza geçelim. Bu arada gençler boxer'dan da altı adet aldım. Üçüncü eşyamız gençler çorap. Ben bundan on iki tane aldım. Yani çorap sabahtan akşama kadar ayakkabının içinde ayağımız olacağı için çorabımız çok basit kokacaktır. O yüzden dolayı on iki tane aldım. İki de orada verecekler bildiğim kadarıyla. on dört adet çorap gençler. Bunların rengi de öyle yeşil oluyor. Bu arada e, kıyafetleri almaya gittiğiniz yerde şeyi belirtmeyi unutmayın gençler. Gideceğiniz acemilik yerine falan. Ona göre bazen ufak da olsa ton rengi değişebiliyor. Jandarmanınki bildiğim kadarıyla değişiyor. <clears throat> Üçüncü, üçüncü, bu üç ürün gençler illaki olacak ürünlerden. Şimdi bazı göstereceğim şeyleri mecburi değilsiniz. Mesela gençler dördüncü ürün olarak bunu aldım. Bunda ne var? Pis çamaşır şeyi var. E, temiz çamaşır filesi var. Normal poşetimiz var. Bir tane de askılığımız var. Orada kıyafetlerinizi çamaşırhaneye atacağınızda gençler, acemilikte olacak mı bilmiyorum ama gene de götüreceğim. Usta birliğinde kesin oluyor bu. Yani bunu vermiyorlar. Bana öyle dediler. Bunun içine gençler kıyafetlerinizi koyuyorsunuz. Bunun bir yerinde isim yazma yeri vardı. Bulabilir miyim?
Yani bağladığımız yerin o arada isim yazma yeri var. Oraya bir tane isim yazıyoruz. Yani kendi ismimizi yazıyoruz gençler. Kıyafetlerimiz başkalarıyla karışmamış oluyor. Fazla da parası yoktu. Ne kadardı bilmiyorum yani, tam hatırlayamadım ama bunun. Bu arada öbürlerinin parası söyleyeyim. Boxer'ın tanesi on liraydı gençler. Öbür atlet ise otuz iki liraya aldım. altı adedini. Çorap ise otuz liraydı gençler. on iki tanesi. Bunu da tam bilmiyorum da on lira falan varsa ancadır. Bilmiyorum, belki o kadar da yoktu. Bunu ben e, duyduğum için aldım gençler. Bunu mecburi değilsiniz. kırk bir ile kırk beş numara arası olan bir jel tabanlık gençler bu. Şu şekilde altını göstereyim. Botvur komutu var gençler, biliyorsunuzdur askerde. O komut geldiğinde ayakkabınız eskiyebiliyor ve ayağınız çok kötü acıyor diye bir şey duydum. Jel tabanlığı önerdiler. Ben de jel tabanlık aldım. kırk bir ile kırk beş numara uygun gençler, burada yerleri var. Kendi ayağımıza göre, botumuza göre orada keseceğim inşallah. Orada bunu kesmeye çalışacağız. Şu an bu kırk beş numara bir ayak için. Benimki kırk üç. Benimki de bayağı büyük aslında. <laughs> Gençler temizlik ürünlerine geçelim. Temizlik ürünlerinden ilk e, şampuan aldım. Küçük bir tane şampuan aldım. Zaten bunu askeri eşyalar satan yere giderseniz orada bulabilirsiniz. Bilerek büyük almadım. Acemilikten sonra kendi şampuanımı götüreceğim usta birliğine gençler. Çünkü benim kaşım çok fazla kepek yaptığı için kepek önleyici şampuan aradım. Head and Shoulders'ın küçük boyunu hiç bulamadım. O yüzden dolayı orada e, neymiş bu? Mentol ferahlığı. Bu da azıcık kafayı falan ferahlatacak ama bilmiyorum, inşallah kepeği fazla çoğaltmaz diyelim. Bunu da kenara koyalım. Yeni ürünümüz gençler e, cüzdan. Bu cüzdanın aynısını kullanıyorum. Bir dakika. Abim askere geldiğinde gençler o cüzdanın aynısını almıştık. Benimkinde bir Türk bayrağı var ekstradan. Bu cüzdanların bir özelliği var gençler. Şöyle kenara atayım. Sizlerle beraber de cüzdanımızı kurmuş olalım gençler. Hemen açalım. beş liralık da cüzdanlar vardı gençler ama hiç hoşuma gitmiyor. Bunlar daha fazla göz olduğu için işimize yarayabilir. Bunun içinde şu şekilde ipi var gençler. Cüzdanın açında şurada gençler delik var. Bu delikten bu ipi geçiriyoruz, bağlıyoruz. Boynumuza asıyoruz gece yatarken gençler. Sebebi dediğim gibi paralar çalınabiliyor. Para çalınmıyor yani, kartınız çalındı gençler. Nakit taşımamanızı söylüyorlar orada komutanlar. Hep kartla işlem yapıyorsunuz. Kantinde falan zaten kart işlem yapılıyor. Ziraat Bankası hesabınız açılıyor. İsterseniz buradan kartı alabilirsiniz. Orada vermeyecekler diye düşünürseniz ama orada da veriyorlar gençler. A M M'de verdiler. Benimki de hesap açılmış, kartım çıkmış. Orada askeriye gidince verecekler gençler. Ziraat kartınız. Onu da söyleyeyim. Ee, cüzdan da illaki lazım olan şeylerden biri gençler. Gençler askılı kilit. Uzun askılı kilit diye de geçiyor. Bundan almamızın sebebi botlarımızı kilitleyeceğiz gençler. Botlarımız çalın, yani kırılabilir. Onda bir sorun yok yani. İnsan çalmak istediği an her türlü kırabilir. Bir tanesi gençler botlarımı kilitlemek için. Diğeri ise e, bazı yerlerde izin veriliyormuş gençler. Dolaplar zaten kimin olduğu belli olmuyor dolaplar. Acemilikte dolaplarda da yani lazım olursa diye ikinci bir kilidimi aldım gençler. Kilitleyecek bir yer olursa. Diğer ürünümüz gençler çatal iğne. Çatal neydi değil mi lan senin ismin? Bakayım bir şey dedi.
Çatal iğne işte. Ee, bu da gençler bildiğiniz üzere çarşaflarımız dümdüz olması lazım. Komutan bazen geldiğinde kontrol ettiğinde para atıyormuş. Para e, kıvıştırırsa falan o çarşafı tekrar düzelttiriyormuş. Eğer bir de yapamazsan falan bir ceza yiyormuşsun. Bu çatal iğnenin özelliği de gençler e, dışarıda göstermeyeceğiz. Yatağımızın alt tarafından çatal iğnelerle çarşafımızı tutturacağız. Çatal iğneler görünürse de sıkıntı olabiliyormuş bazı yerlerde. Diş fırçası ve diş macunu gençler. Bu da e, şey için yani e, kişisel bakım ürünü için. Şimdi bunlar için bir şey var gençler, onu göstereceğim. Ben evde babamdan gençler, babam e, totalde müdür olduğu için onun getirdiği bir çantayı kullanacağım. Onun yerine o gittiğiniz yerde de çanta diye satılıyor yani gençler. Bundan daha küçük bir şekilde çanta. İçine e, eşyalarınızı koyuyorsunuz. Diş macunu, diş fırçasını da buna koyacağım gençler. İçinde permatiklerim de var. Normalde gençler üç bıçak kullanıyorum ama acemilikte dediğim gibi çalınma çok olduğu için tek bıçaklı permatik aldım. Usta birliğine geçince üç bıçaklı permatiğe geçeriz. Ee, ondan dolayı acemilikte gençler biraz küçük tutmaya çalıştım. Şimdi çalınırsa acımayayım diye. Bunları bunun içine koyuyoruz. Tabi diş fırçasını açmamız gerekiyor. Bir dakika. Açmayalım, ben bunu ayarlarım. Çünkü batmasın şimdiden. Sabun ve sabun kutusu gençler. Sabun kutusunun içine sabunumuzu koyuyoruz. Ee, bunları da oradan aldım. Tabi bu şu an böyle sığmaz herhalde. <laughs> Saçma diyorum, neyse. Ee, sabun ve sabun kutusu da gençler. Sabun elimizi sabunladıktan sonra sabahları falan hemen kutumuza koyup çantamıza atarız. Sabah temizlik, yani bir de şu günlerde virüs olduğu için iyice temizliğe önem vermemiz lazım gençler. Temizlik için ideal. Yani sabun kutusunu abim almamıştı ama ben öneriyorum gençler. İlla ki alın yani. Gençler şu <laughs> küçücük ürün aslında orada hayatımızı kurtarabilir. Mesela sürün, e, sürünme falan var gençler. Oralarda diz kapağımız falan yırtılırsa hemen bunu açıyoruz abi. İçinde üç çeşit ip var. Yeşil ip, siyah ip, beyaz ip. İçinde iğnesi var. Küçük çatal iğnesi var ve yedek düğmemiz var gençler burada. Aslında düğme iki tane miymiş bilmem ha. Benimkini bir tane eksik vermişler. Neyse, kazıklanmışım oyunda. Ee, düğme yedeği falan var gençler. Bunlar böyle açılabiliyor ama arkasında bir şey yok. Bu da gençler e, dikiş dikmeyi bilenler için ideal. Ben daha bilmiyorum. <laughs> İşte on iki on üç günüm var şu anlık. Gitmeme annemden öğreneceğim işte. Bir ders al alırız inşallah. Yeni ürünümüze geçelim. Gençler yeni ürünümüz <laughs> bildiğiniz üzere tırnak makası. Yani askeriyede elimizin temizliğine dikkat ediliyor gençler. Yani tırnağımızın uzunluğu falan. Bu önemli bir şey. Orada fazla uzun olmaması gerekiyor tırnak. Onun dışında gençler vatka aldım. Bu vatkanın ne olduğunu hemen açıp göstereyim. Askeriyede botlar nasıl denk geleceği belli olmaz gençler. Bazı yerlerde rastgele verirler, dışarıda ayarlayın derler. Bu vatka botun şu şekilde göstereyim. Arkasına koyuyoruz gençler.
Hem botun vurmasını engelliyor ayağımızı, hem de yumuşacık gençler, ayağımıza zarar gelmemiş oluyor. Hemen bu vatkamızı da kapatalım. Ayakkabı boyası. Bu mecburi olan bir şey gençler. Şimdi mecburiliğin sebebini söylüyorum. Her gün boyayacaksınız. Her gün ayakkabınızı, ayakkabınızı boyayacaksınız gençler. Bu mecburi bir şey. Ayakkabının temizliği de önemli askeriyede. Küçük boy aldım. Ama bunun şeyi de vardı gençler. Cep boy diye bir şey var. Küçücük bir şey. Onu da alabilirsiniz beş lira. otuz gün için. Ben de bunu otuz gün için aldım. otuz günden sonra boyar mıyım bilmiyorum. Yani ustalıkta yine boyarsın da bu kadar sıkmıyorlar gençler. Onun dışında gençler anam babam ee, <laughs> ismi geçen piyade telefonu. Ne yazık ki ben bunu sıfır aldım. <laughs> iki yüz altmış, yirmi liraya mı ne aldım gençler. Bir haftadır şarjı full. Kullanıyorum yani, içinde sim kartım da var. Bildiğiniz üzere benim telefonum bozuk. Yani tuş, hep dokunmatik kullandım bir yıldır falan. En son bisikletle kaza yaptığımdan sonra gençler yarışta bir yıldır tuşlu kullanıyorum. Şimdi yeni tuşluma geçtim, sıfır aldım falan. Dokunmatik kullanmıyorum. Şimdi son ürünümüz geldi kaldı. Bu işte gençler isteyenler alıyor. Bildiğiniz üzere sırta bağlanıyor. O şimdi asker yazıyor. Tabi şu virüsten dolayı geçirmeler fazla olmayacak. Büyük ihtimalle ben bunu kullanmayacağım. Bilmiyorum yani. Konvoy olmaz diye düşünüyorum. Bizim babam gelip beni alır götürür otogara. Babam otogara götürmeyecek de gibi gençler. Allah nasip ederse <laughs> biz direkt buradan arabayla Manisa'ya gideceğiz. Babam izin alabilirse iş yerinden. Çünkü e, durum sıkıntılı gençler, biliyorsunuz Covid on dokuzdan dolayı sıkıntıya girmek istemiyoruz. Herhangi bir durumda sıkıntı olmasın diye. Bunun dışında gençler alınması gereken birkaç ürün varsa bana de yoruma belirtin. Ben de unuttuğum bir şey olabilir illaki. Orada size bir kalem, küçük bir defter falan verecekler. Buralarda bunlara gençler şey, e, orada ezberlemeniz gereken marşlar var. Yani yemin töreni için hazırlanırken o marşları da onlara yazaraktan orada e, boş vakitlerinizde ezberleyebilirsiniz. Maskelerimizi takalım gençler. Takmayanlara bayağı büyük ceza geldi. dokuz yüz lira ceza var. üç bin iki yüz lira diyen var. üç bin altı yüz diyen var. Bilmiyorum yani bir cezası var. Fazla haber izlemiyorum ben gençler. Yani insanın morali bozuluyor çünkü. Psikolojimize de dikkat edelim. Dışarı çıkarken maskelerimizi takalım. Mesafemizi koruyalım gençler. Ellerimizi sabunlu yıkayalım ama bunu da gençler abartmayalım. Çünkü birkaç haber okudum internet üzerinden gençler. Ellerde dezenfektanı çok fazla kullanmaktan filan yaralar oluşuyor. Bunlara da dikkat edelim. Psikolojimizi bozmadan inşallah bugünleri de atlatacağız gençler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Hakkınızı helal edin.